Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek ölümün acı tasından ileriye atılmak ve sonra dönmemektir. İşte benim kahramanlarım. İşte benim şehitlerimin arkasından giden roketlerim. Türk anaları, onları siz doğurdunuz. Ne kadar gurur duysanız azdır.
Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Seni çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada.
Asker
Karada. Şırnak'ta. Hakkari'de.
Büyüttüm besledim,
Kuzey Irak'ta. Mardin'de. Siirt'te.
asker
Siirt'te. Her zaman ve her yerde.
Gitti de gelmedi can,
Hazır. Daima. Komando. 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 Yok. Yok.
Gitti de gelmedi can,
Allah. Allah.
Ne çare.
Kazanız mübarek olsun. Sağ ol. Sağ ol.